Hepinize merhaba, ben Samet. Bugün sizlere güzel bir e, çekilişten bahsedeceğim. Çekilişimizin konusu ücretsiz bir aylık Blue T V üyeliği. Yapmanız gerekenler aşağıdaki Instagram linkine tıklayıp buraya geleceksiniz. Bu, bu hesaba. Ya da şurada kullanıcı adım var gördüğünüz gibi. w nokta samet nokta sokmen nokta w. Bu hesaba geleceksiniz arkadaşlar. En son attığım post, yani en son attığım gönderiye geliyorsunuz. Burada bir aylık ücretsiz Blue T V üyeliği çekilişi yapmanız gerekenler aşağıda yazıyor demişim. Arkadaşlar bu bana Rafus Türkiye onaylı bir hesaptan geldi gördüğünüz gibi mavi tikle. Şurada kod var arkadaşlar. Orayı siyahla kapattım. Ondan sonra arkadaşlar şurada da yapmanız gerekenler var. Onları yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çekilişimiz yedi Haziran'da açıklanacak. Canlı yayında arkadaşlar. Ee, o zamana kadar katılım devam edecek. Bu kadar arkadaşlar bu videom. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çekilişe bu hesaptan katılabilirsiniz. Bu hesaba gelip dediklerimi yapabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere.